Arkadaşlar, bugün sizlerle büyüklerimizin küçükken oynadığı misket üçgen oyununu oynayacağız. Şimdi biz dışarı çıkamadığımızdan dolayı evde halının üstüne bantlardan sadece üçgen ve çizgi yaptık. Şimdi oyuna geçelim. Oyunun içinde size oyunu anlatırım ben. Şimdi gel, misketini vereyim sana. Şimdi öncelikle kendime de bir tane aldım. Köşelere diziyoruz misketleri. Üçgen köşelerine. Kenarlarına da diziyoruz. Sonra kalanları da içine diziyoruz. Sonra atış yapıyoruz. Çizgiye buradan atacağız. Çizgiye en yakın olan birinci atan olacak. Şimdi öncelikle ben atıyorum. Attım. Sen de at. Şimdi hangimizinki daha yakın? Benimki daha yakın gibi geldi bana. Aynen, benimki daha yakın. Önce ben atıyorum. Al bilyeni. Buradan başlangıcı atıyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz. Ellemiyoruz orada attıktan sonra. Tamam, iyi. Tamam, böyle iyi. Şimdi kendi bilyemi tekrar aldım. Buradan vuruyorum. Şimdi vurdum, bunu aldım. Kendi bilyemden devam ediyorum. Vurunca tekrar alabiliyoruz. Şimdi kardeş sıra. Orada duruyor, ellemiyorum. Şimdi boşa attı kardeşim. Ben de boşalttım. Ben yakınlaştırdım derken çemberin değil, üçgenin içine girdi. Üçgenin içine girince elinizdeki bilyeleri buranın içine bırakıyorsunuz ve eleniyorsunuz. Ama ben size oyunu daha iyi anlatabilmek için elenmeyeceğim. Ama normalde eleniyoruz. Baştan atıyorum buradan tekrar. Buradan vurdum. Şimdi aldım. Ben oyunu kazanmış oldum böyle. Ama daha sonra en çok bilyeyi vuran kazanıyor. Bilyelerini getir. Kaç tane vurdum? 2. Yok, 1. Ben kaç tane vurdum? 2, 4, 6, 8, 9. 9 tane vurdum ben. Oyunu ben kazanmış oldum. Bu kadardı bu oyun. Görüşmek üzere.